E, Gol Var mı ekranlarına, hava atışı programına hoş geldiniz. Mete Aktaş'la birlikte e, bugün Türkiye Basketbol Süper Ligi'ndeki playoff'ları konuşacağız. Hoş geldin.
Hoş bulduk Büşra.
E, ilk olarak aslında e, Fenerbahçe Beko Anadolu Efes serisiyle başlamak istiyorum. yüz sekiz altmış altı yendi Fenerbahçe Beko Anadolu Efes'i ve adeta hani ben bu seriyi süpürürüm mesajını da verdi. Bu sonuca bakarak Anadolu Efes seriyi alır mı diyemiyorum ama bu seride maç almasını bekliyor musun Anadolu Efes'in?
Ya tabii kırk iki sayılık tarihi bir fark. Ee, Fenerbahçe'nin lig tarihinde Anadolu Efes'e karşı aldığı en farklı galibiyet oldu ama yani bunun suni bir fark olduğunu ben düşünüyorum açıkçası ki zaten Dimitris itoudis de maç sonrasındaki açıklamasında hani iki takımın arasında böyle bir fark yok. Hani bugün iyi oynadık ama e, iki takım arasındaki fark bu değil aslında.
Hı hı.
Yani gerçeği yansıtmıyor diyerek zaten özetledi. E, yani evet, ilk maçta çok dominant bir Fenerbahçe izledik ama e, bunun sonuçta bu bir playoff mücadelesi. Hani kırk iki sayıda da kazansan, dört sayıda da kazansan, elli sayıda da kazansan bir sıfır öne geçiyorsun.
Hı hı.
Ama verdiği şey anlamında hani donelere baktığımız zaman evet, Anadolu Efes açısından çok da e, iyi bir şeyler söylemek e, kolay değil. Yani özellikle Euroleague sonrası travmasından pek kurtulamamış sanırım Anadolu Efes. Hani belki playoff'larda fena oynamadı ama hani Darüşşafaka serisinde ama işte Fenerbahçe gibi e, Euroleague'in en iyi sekiz takımından biri karşısında ki bu sezon zaten zorlandığı bir rakipti Fenerbahçe Beko.
Evet.
E, gerçekten hani kötü bir, travmatik bir yenilgi oldu Euroleague travmasından sonra. Yani böyle kimyasız zedelenmiş, işte tamamen iş anlamıyla e, bir arada kalıp sezonun sonunda da herkesin kendine e, yoluna gideceği böyle fonksiyonunu biraz kaybetmiş bir takım görüntüsü çizdi Anadolu Efes. Ha, bunun devamı gelecek mi? E, ikinci maç biraz belirleyici olacak. Yani ikinci maçta Anadolu Efes'ten bir reaksiyon bekliyorum. Sonuçta bu takım öyle veya böyle geçtiğimiz iki sezonun Euroleague şampiyonu ve e, gururlu oyunculardan oluşan bir kadro. İlk maçta evet kötü bir performans, tarihi bir yenilgi ama ikinci maçta ben e, özellikle e, oyuncuların işte Shane Larkin gibi, Vasilije Micic gibi bu takımın hem eskileri olup hem de ana dinamoları olan e, oyunculardan bir reaksiyon bekliyorum. Ama o reaksiyonun gelmesinin gerektiği yerlerden biri de bench'te bence e, Ergin Ataman'da. E, Ergin Ataman ilk maçta Dimitris itoudis karşısında Itoudis'in hamlelerine karşı açıkçası e, hiçbir karşı hamle gerçekleştiremedi. itoudis e, çok daha iyi analiz etmiş. Ergin Ataman'ın e, oyununu çok daha iyi okumuş ve e, gerekli önlemleri alarak e, Efes'in hamlelerini de geçersiz kıldı. Ki zaten maç biliyorsun on yedi on iki bir Anadolu Efes üstünlüğü vardı. altıncı dakikadan sonra Fenerbahçe e, oyunda önce dengeyi buldu, sonra da kopardı. Yani e, Efes açısından belki enseyi karartmamak lazım. Çok böyle negatif cümleler kurmamak lazım. Dediğim gibi e, bu takım buradan ayağa kalkabilecek bir takım varsa Anadolu Efes bunlardan biridir. Ama tabii e, bunu sahada göreceğiz. Oyuncular nasıl bir reaksiyon verecek? E, ben de merak ediyorum. Ama bir tepki vermesini bekliyorum açıkçası. İlk maç gibi olmayacağını garanti edebilirim.
Ya şöyle şimdi, e, on rebound ve yirmi asist fark at-, fark atmış ve Fenerbahçe Beko var ve bunu sadece aslında kötü bir oyunla ya da oyuncularla açıklamak ne kadar yeterli bilmiyorum.
Evet.
Yani bu kadar havlu atması, bu kadar, e, hem oyunu bu kadar erken bırakması, altıncı dakikadan itibaren diyorsun.
Hı hı.
Yani nasıl oldu bu? Bunun birazcık daha, e, detaylarını alabilirim senden.
Valla dediğim gibi özellikle Fenerbahçe yani hem fiziksel hem mental olarak e, Anadolu Efes'e göre çok daha hazırdı. İşte konsantrasyon anlamında mücadele, direnç, hani hepsinde bütün e, bu e, istatistiksel rakamlar dışında e, istatistik kağıdına yansımayan faktörlerde Fenerbahçe ön plandaydı.
Hı hı.
E, Anadolu Efes de çok dağınık bir görüntü çiziyor.
Ergin Ataman'ın da bırakacak olduğu, yani kesin artık zaten onu, o da kafasında bu ayrılıktan dolayı, e, bir böyle konsantrasyon zorluğu yaşıyor diyebilir miyiz?
Hı hı.
Onun da etkisi var mı?
E, elbette yani sonuçta e, Euroleague'deki başarısızlık dediğim gibi zaten takımı A'dan Z'ye olumsuz etkiledi.
Hı hı.
Bir de üstüne Ergin Ataman'ın sezon bitmeden Panathinaikos'la anlaşmış e, olması takımdaki oyunculara da bir e, negatif bir şekilde yansıyor. Bir belirsizlik oluşuyor sonuçta nihayetinde takımda. E, bu bir de bu da bir gerginliğe ve e, konsantrasyon düşüklüğüne neden oluyor. Yani hepsini bir araya gelince ve Fenerbahçe'de e, Euroleague'de Final Four yapamadıktan sonra tamamen konsantrasyonunu ve odağını e, playoff'lara yöneltti.
Hı hı.
E, Anadolu Efes karşısında da ne kadar hazır olduğunu ve rakibine karşı ne kadar daha istekli olduğunu açıkçası gösterdi. Yani burada kilit, yani işte Micic, Larkin, Clyburn gibi ilk maçta şu beklentinin çok altında kalan, çok düşük şut yüzdesinde kalan e, ana yıldızların ve işte Elijah Bryant yine işte keza e, Rodrigue Beaubois, bu isimlerin devreye girmesi lazım. Yani onlar devreye girerse, Ergin Ataman da biraz daha takımını motive edip etmeyi başarabilirse, ki belki de önce kendisini motive etmesi gerekiyor. Belki bu ağır yenilgi, bir de maçın son bölümünde biliyorsun bir taraftarla girdiği ikili diyalog vardı. Ee, bunlar biraz belki motivasyon aracı olarak da kullanabilir.
Evet.
Ergin Hoca bunları yapmakta çok mahir bir insan. İkinci maçta ben Anadolu Efes'in göstereceği reaksiyon doğrultusunda bu serinin de e, aslında gidişatının belli olacağını düşünüyorum. Eğer yani bu maçta da Anadolu Efes'ten bir hayat belirtisi görmezsek çok rahat bir şekilde Fenerbahçe Sinan Erdem'de oynanacak üçüncü ve dördüncü maça e, iki sıfır önde giderse e, hani ibre bu sefer ciddi bir şekilde Fenerbahçe'ye dönmüş olacak ama ben şu andan e, Fenerbahçe'nin turu geçmesinin garanti olduğuna dair hani bazı görüşler var. Yani Anadolu Efes artık havlu attı. Ben buna katılmıyorum. E, ikinci maçta ben Anadolu Efes'ten çok ciddi bir, dediğim gibi, reaksiyon bekliyorum.
E, serinin de hala ortada olduğunu düşünüyorum. E, Fenerbahçe'nin ilk maçı tarihi bir farkla kazanmasına rağmen. Yani henüz hiçbir şey net değil bence bu seride.
Peki, yani seri tabii ki de şu an net değil ama ortada çok büyük bir fark var. E, konsantrasyonu bozulmuş bir koç var ve aynı zamanda dağınık bir oyuncu grubu var. Ama Fenerbahçe hani ilk maçta ne yaptı ne etti?
Evet.
on tane oyuncusunu oynattı. İşte her birinden çifter, e, çift haneli, e, katkılar aldı. Çok iyi aslında bir bench artı parkedeki oyunculardan da iyi bir katkı aldı. Şimdi burada seni sivrilen oyuncular çarptı mı gözüne?
Kesinlikle.
Kimler sivrildi?
Valla dediğin gibi hem bench katkısı hem ana rotasyonun verdiği katkı üst düzeydeydi.
Hı hı.
Yani hem Fenerbahçe'nin iyi oyunu hem de Anadolu Efes'in beklentinin çok altında kalması bu sonucu doğurdu zaten. Yani e, her zamanki olağan şüpheliler bir kere Fenerbahçe'de ön plana çıkan Nigel Hayes, Dyshawn Pierre. Yani bu takımın iki e, kanat oyuncusu, iki forveti hakikaten e, inanılmaz bir uyum yakalamış vaziyette. E, bu programda defalarca övdük. Övgülere artık e, kullanacak kelime kalmadı bu iki oyuncuyu övmek için gerçekten. Bu maçta da yine üzerlerine düşen e, görevi fazlasıyla yerine getirdiler. Hem hücumda hem savunmada. Nigel Hayes on beş sayı, üç rebound, beş asistle tamamladı. Dyshawn Pierre on sayı, altı reboundla gerçekten e, maçın özellikle kopmasında bu iki oyuncu ve artı tabii Johnathan Motley'nin boyalı alandaki etkinliği çok değerliydi. O da on sekiz sayıyla maçı tamamladı. Scottie Wilbekin uzun süreli sakatlığından sonra form tutmaya çalışıyor. E, şu ana kadarki belki de sakatlık dönüşündeki en etkili oyununu ortaya koydu. O da on bir sayıyla üçte üç, üç sayı isabetiyle. Ee, işte baktığın zaman yine Nick Calathes dokuz sayıda kaldı. Hani çift haneli sayılara belki çıkamadı. İlk beşteki tek oyuncuydu çift haneli sayılara çıkamayan ama çok yönlü oyunuyla yine takımı gerçekten e, çok iyi yönetti. Ve bench katkısı e, Fenerbahçe açısından çok kritikti. Yani özellikle Şehmus ve Metecan gibi e, yerli rotasyonunun iki önemli oyuncusunun yokluğunda Samet Geyik ve e, Tarık Biberovic, onun yanında İsmet Akpınar gibi üç tane e, yerli oyuncudan çok değerli katkılar almak e, Fenerbahçe açısından bu tarihi farkı getiren unsurlardan biriydi. E, Samet Geyik'e tabii ayrı bir parantez açmak lazım. on iki sayı sekiz rebound iki asistle e, Devin Booker'ın olmadığı bir dönemde, işte Jeker'in olmadığı bir yerde e, Samet'in e, Johnathan Motley'nin arkasında ikinci uzun olarak verdiği katkı gerçekten e, takdire değer. E, böyle katkılar vermesi en büyük dileği tabii Fenerbahçelilerin. E, on iki sayı sekiz rebound, hani böyle bir maçta böyle, e, Efes gibi takıma karşı e, çok önemli. E, bu katkıları alabilirse Fenerbahçe işi tabii çok kolaylaşacak. Ne kadar fazla oyuncu oynatabilirse, ne kadar fazla oyuncudan katkı alırsa ana rotasyonda o kadar diri kalacak. E, tabii ana rotasyonun da e, bu kadar mesela ilk maçta mesai gerçekten çok erken bitirmeleri, e, yedekleri de daha erken e, oyuna girmesi ve e, işte o zaten dördüncü çeyrek artık oyunun kopma noktasıydı.
Oyna.
İsmet'in de orada arka arkaya gelen üçlükleri vardı. Hani farkı yükseltti orada Fenerbahçe. Ee, yani dediğim gibi hem ana rotasyondaki oyunculardan hem yedeklerden çok önemli katkılar aldı. Çok değerli e, domine ederek Fenerbahçe Anadolu Efes karşısında bir sıfır öne geçti.
Peki şimdi bir de diğer eşleşmeyi sormak istiyorum. Fenerbahçe Beko Anadolu Efes eşleşmesini geçip Türk Telekom Pınar Karşıyaka. Türk Telekom Pınar Karşıyaka'yı doksan sekiz doksan dört aslında hani yakın bir, e, skorla yendi ve, e, ve Grant ve Johnson performansları da dikkat çekiciydi. Yani Euro Cup'ı da biraz aslında kafaca bıraktıklarını, kafaca geride bıraktıklarını söyleyebiliriz Türk Telekom için. E, Ankara ekibinin bu özlediği şampiyonluk, e, mümkün mü sence?
Ya tabii şampiyonluğu henüz konuşmak erken ama o yolda önemli adımlar atıyorlar. Ya on dört sene sonra ligde yarı final oynamış bir oynuyor, oynuyor olan bir takımdan bahsediyoruz neticede. Yani şu anda üzerlerine şampiyon olur mu baskısını belki almak dahi istemiyorlar. Ama hedefleri elbette hedefleri bu. Ee, Ankara'da da çok e, bilekleri bükülmüyor hakikaten. Yani hiç bükülmedi şu ana kadar. on sekiz maçta on sekiz galibiyet aldı Türk Telekom bu son galibiyetle. Ankara'da hiç yenilmediler bu sezon. Ee, Salı günde bir kez daha favori olarak çıkacaklar elbette Karşıyaka karşısında. Hep söylüyoruz, Erdem Can yönetiminde ilk kez e, hani bir araya gelmiş bir ekip e, ama çok değerli adımlar atıyor Erdem Can ki ismi biliyorsun e, Anadolu Efes'te geçiyor.
Anadolu Efes'ten.
E, gerçekten çok değerli bir antrenör. Türk basketbolu açısından gelecek dönemlerde e, Türk basketboluna çok önemli katkılar verecek bir isim. E, müthiş uyum yakalamış bir kadroya sahipler. E, bir arada e, çok iyi uyum gösteren bir ekibe sahipler. İşte Jerian Grant bu maçta on sekiz sayı on bir reboundla oynadı. Tyrique Jones ligin M V P'si yirmi beş sayı altı reboundla yani e, adeta domine etti boyalı alanı. Axel Bouteille on yedi sayı, işte Tony Taylor on üç, Metin Sesine on iki sayı, yani yabancılarından e, çok değerli katkılar aldı. Ya şöyle baktığın zaman işte e, Pınar Karşıyaka'da da işte Brian Angola ile e, Angel Delgado önemli katkılar verdi. yirmi iki sayı ve e, on beş sayı on reboundla Angel Delgado ama Errick McCollum normal sezonda takımın en skoreri olan e, McCollum on sayıda kaldı. Ondan biraz daha katkı alması lazım Pınar Karşıyaka'nın hücumda. Çok çekişmeli bir maçtı ilk maç. otuz kez üstünlüğün el değiştirdiği bir mücadele izledik. İstatistiklere de baktığımızda yani böyle çok kafa kafaya işte ikiliklerde yüzde altmışa yüzde elli sekiz yani çok yakındı. Üç sayılarda işte bir fark vardı. yüzde kırkla attı Türk Telekom. Pınar Karşıyaka yüzde yirmi yedide kaldı ki Telekom'un bu yüksek yüzdesindeki önemli faktörlerden biri özellikle şut seçiminde daha iyi şut seçimleri, topu daha iyi dolaştırıp daha boş atışlar bulmasıydı. Ee, ama bir başka fark neredeydi dersen, yani maçın özellikle e, kazanılmasında bence hücum reboundları önemli bir e, etkiye sahipti.
Hı hı.
otuz beş otuz Türk Telekom'un total reboundlarda üstünlüğü vardı. Hücum reboundlarında on iki sekiz ama hücum reboundlarında bu on iki hücum reboundının çoğundan sayı çıkarttı Türk Telekom ki e, bir tanesi de maçın kırılma anında artık son bölümlerde seken top e, Sestina ile buluştu. Orada e, gelen üçlük hani Karşıyaka'nın direncini kıran basket oldu diyebiliriz herhalde. Yani ki maç zaten dört sayıyla bittiğiyle düşünüldüğünde e, bu hücum reboundlarının değeri daha da e, artıyor. Maç dediğim gibi gitti geldi ama e, sonuçta saha avantajını korumayı başardı. İkinci maç yine kıran kırana geçecektir diye düşünüyorum ki E, bu seri zaten böyle olması beklenen ve son maça kadar gitmesini, e, olası olduğu bir seri. Telekom'un şimdi hedefi evinde iki sıfır yapıp, e, İzmir'de oynanacak üçüncü ve dördüncü iki sıfırlık avantaj gitmek. Ama Karşıyaka'da ne kadar zorlu bir rakip olduğunu gösterdi zaten.
Peki o zaman, e, ben teşekkür ederim. Bugün sana soracaklarım böyleydi. Senin eklemek istediğin, e, başka bir şey var mı?
Çok teşekkür ediyorum ben de.
O zaman bir sonraki hafta Hava Atışı'nın yeni bölümünde görüşmek üzere.
Hoşça kalın.